Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrencilerimizin faydalanabileceği içerikler devam ediyor bu kanalda. Yeni bir burs programı var. Bu arada hala bakmamış olan arkadaşlarımız varsa bir de TÜBİTAK Star bursundan bahsetmiştim. Ona da bir göz atabilirsiniz. Bugün Mehmet Zorlu Vakfı'nın depremden etkilenen öğrencilere burs imkanı sağlayacağına dair bir haber var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 10 Aralık başvuru için son tarih. Ailelerin ikamet ettiği evin ağır hasarlı ya da yıkılmış olması. Tabii bunu belgelemek gerekiyor. E-Devlet ya da belediye üzerinden. Lisans öğrencisi olmak gerekiyor. Özel üniversitelerde %100 burslu öğrenim görenler de başvuru yapabilir. Burssuz öğrenim gören ama ailesinden birini depremde kaybetmiş öğrenciler başvuru yapabilir. Açıklamalarda linkimiz olacak. O link üzerinden gerekli başvuruları yapabilirsiniz. Yeni bursları takipteyiz. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.